Evet çocuklar, geldik çarpma işleminde verilmeyeni bulma. Her işlemin sonunda bir verilmeyeni bulma yapıyoruz. Bunda da var ama bundaki biraz daha eğlenceli ve daha kolay aslında diğerlerine göre. Ben şimdi size iki tane işlem hazırladım. Hemen iki üç üzerinden anlatacağım. Yazayım işlemlerimi. yirmi dokuzla bunu mecburen önceden hazırlamak zorunda kaldım. Çünkü bir tane sayıyı bulacaksınız mesela. Her yerinde bilinmeyen var. Evet. Şimdi çocuklar biz çarpmanın kurallarını biliyoruz. Önce hangi basamakları çarpacağımızı biliyoruz. Bakalım. Şimdi buradaki sayıyı bilmiyoruz. Nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Buradaki sayıyı biliyoruz. Şimdi ben e, birler basamağındaki sayıyla dokuzu çarptığımda sonu birler basamağı dört olan bir sayı bulmak zorundayım. Neyi dokuzla çarparsam birler basamağı dört olur? biri çarparsam olmaz. iki kere dokuz on sekiz, üç kere dokuz yirmi yedi, dört kere dokuz otuz altı, beş kere dokuz kırk beş, altı kere dokuz elli dört. Buldum. altı kere dokuz elli dört. altı. Peki elde beş varmış değil mi? Bunu yazalım buraya. Şimdi altı kere iki on iki doğru mu? Bir onu e, ölçeceğiz şimdi, tamam mı? Burası bize gösterecek doğru olup olmadığını. altı kere iki on iki. on iki beş daha on yedi. Evet, on yedinin yedisi. Burası da ne olacak? on yedinin onlar basamağı. Yani burada yüzler basamağı oluyor tabii. Evet. Şimdi geldik burayı bulmaya. Bunu nasıl yapıyorduk? Bunu ilk önce birler basamağıyla çarpıyorduk. bir kere dokuz. Aa, bu da çok basit oldu ya. Hemen bulduk. dokuz. Peki bir kere iki, iki. Aa, bulduk bile. Hepsini bulmuşuz. Burası da sağlamasını da yapalım. Hadi toplamasını da yapalım. dört aşağı iner. yedi, dokuz daha on altı. Elde var bir. iki, bir daha üç. Bir de elde var dört. Evet, bulduklarımızın hepsi doğru çıktı. Şimdi diğer işlemi yapalım. Bir tane daha hazırlamıştım. Burayı bilmiyoruz. Çarptık. Hı.
Evet. Bunu bulmanın başka iki türlü yolu var aslında. Daha da kolaymış. üç kere yedi, yirmi bir. yirmi birin biri elde var. iki. üç kere kaç? Ha, burası on dört ya çocuklar. Şimdi ben bununla bunu çarpacağım ve çıkan sonuca bu elde ikiyi ekleyeceğim ki on dört bulayım. Ben o, o elde ikiyi bir çıkarayım işin içinden. Rahatlıkla bunu bunun çarpımını görmüş olayım değil mi? on dörtten ikiyi çıkardım. Burası on iki kaldı. üç ile kaçı çarparsam on iki yapar? dördü değil mi? Hemen bulduk. üç kere dört on iki. iki de elde var on dört. bir ile yediyi çarptım. yedi. bir ile dördü artık burayı bulduğum için kolay. bir ile dördü çarptım. dört. Bakalım sağlamasına. bir aşağı indirdim. dört ile yediyi çarptım. on bir. on birin biri elde var. bir. bir ile dördü topladım. beş. Bir de elde vardı. altı. Peki ben başka türlü bunu nasıl bulurdum çocuklar? Dedim ya bir yolu daha var. Hadi onu yapalım. Nasıl bulurdum biliyor musunuz? Şurada bir toplama işlemi var, gördünüz mü? Buradan gidebilirdim. Mesela bir aşağı inmiş. dört ile neyi toplarsam birler basamağı bir olan bir sayı olur. Ee, birler basamağı bir olması için buranın yedi olması lazım. Değil mi? on bir. yedi olması lazım. dört, yedi daha on bir eder. Elde var bir. Ha, buradan altıdan biri çıkaracağım çünkü bu elde bir buraya gelmiş. Tersini alalım. beş olacak. bire neyi toplarsam beş olur? dört. Gördünüz mü? Buldum. Şimdi kırk yedi buldum. E, burası bununla buranın çarpımı değil mi? bir kere yedi, yedi. bir kere kaç dört yapar? dört. Ben yani işlemimi tersten de bulabilirmişim. Ama daha eğlenceli değil mi? Verilmeyeni bulma. Çıkarmada da e, verilmeyeni bulma, toplamada verilmeyeni bulmadan daha eğlenceli. Çünkü böyle bulmaca gibi aradaki sayıları buluyorsunuz. Biraz daha kafanızı çalıştırıyorsunuz. Evet çocuklar, alıştırma yapın. Çok eğlenceli. Görüşmek üzere.